Şu anki inceleme konumuz Balat hissesi. Balat hissesi ile ilgili en son çalışmayı ben 3 hafta önce, hatta 3 haftaydı biraz geçmiş arkadaşlar, hisseyi yapmışım. Hisse analizini yaptıktan sonra aynen dediğimiz noktada hisseyi fırlatmışlar. Daha önceki videoma da mutlaka bakın arkadaşlar. Daha önce Balat'la ilgili konuşulması gereken her şeyi konuştum. Takiplerimde ben kendimi takip ettiğimi zaten söylemiştim. Hatta size eski ayın 3 hafta öncesine ait çalışmamda şu an açmak istiyorum. Çünkü siz bazen <laughs> aramıyorsunuz arkadaşlar. Sizin için ben arayayım. Bakın. Tamamını izleyebilirsiniz. Bu videonun tamamını da izleyebilirsiniz. Balat'la ilgili çalışmamız burada arkadaşlar. Çizimlerimiz de burada. Hiçbir farklılık yok. Biz kazandırmaya gerçekten takipçilerimizi devam ediyoruz. Balat'ın zaten tehlikeli bir hisse olduğunu söylemiştim ben önce. Yani baskı görmek isteyenler sadece şunu söyleyeyim. Bu hisseyi görmeden ben baskı falan yaşadım, baskı gördüm kimse demesin arkadaşlar. Bu hisseyi görmeden kimse öyle bir şey söylemesin. Sadece tehlikeli olduğunu söylüyorum. Bu hissenin yukarısı da tehlikeli, aşağısı da tehlikeli arkadaşlar. Yani risk fazla, risk fazla. Hocam siz öyle dediğiniz hisseyi bak şuradaki hareketi yaptırdılar. Bakın şu hareket var ya arkadaşlar. Bakın çıkarmışlar ondan sonra. Siz öyle dediğiniz yani arkadaşlar tercih size aittir. Ben bir şey demiyorum bak. Ondan sonra 9 kat fırlatmışlar. Ha buradan aynı şeyi yaparlar mı diye. Yani bunlar her şeyi yapar arkadaşlar. <laughs> Bunlar her şeyi yapar. Söyleyeyim yani. O dediğin hareketi de yapar. 7 katta çıkarırlar. 7 kat dibine de sokarlar. Her şeyi yaparlar. Risk dediğim olay bu arkadaşlar. Ya adamların her şeyi güç ellerinde bunların. Lot sayısı ellerinde, güç ellerinde, her şeyi yapar. 9 katta çıkarır. 9 kat aşağıda indirir. Dibin dibine de getirir. Orada yıllarca da bekletir. Evet arkadaşlar eski videomun tamamını izleyebilirsiniz. Bakın çalışmalarımı gerçekten benim bütün çalışmalarım değerlidir arkadaşlar. Gerçi takip edene, önemini bilene değerlidir. Önemini bilmeyene değerli değildir ama yani eski çalışmalarımı izleyin. Eski çalışmalarımda mutlaka faydasını görürsünüz arkadaşlar. Yaptığım her çalışmanın emin olun ki faydasını görürsünüz. Faydasını görmek ne demektir? Para kazanırsınız arkadaşlar. Çalışmayı incelerseniz para kazanırsınız. Hissenin nereye gelebileceğini, nereden tepki alımı yapacağını görürsünüz ve para kazanırsınız. Bakın bu hisseyle ilgili 3 hafta önceki 4 ayın 4'ünde mi yapmışım? 4'ü mü 6'sı mı hatırlayamadım ama şu anda videoda vardı zaten. Tamamına da bakabilirsiniz. Videoyu eski videolarımda mutlaka izleyin arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Bu hissenin zaten tehlikeli, sıkıntılı bir hisse olduğunu söylemiştim. Çok yüksek rakamlardan getirmişler. Çok ciddi baskılarla bakın 25 kuruşlara kadar, 25 kuruşlara kadar hisseyi çekmişler ve yıllarca baskı baskı böyle bıktırmayla o rakamlardan bir start veriyor adamlar. Çok kısa sürede de 65 kat, 65 kat yükseltmişler hisseyi. Ondan sonra en son çalışma yaptığımızda tam bu noktadaydı arkadaşlar. Bakın o çalışmamızda. Tam bu noktadaydı. Ben dedim ki burada bir start vermeleri gerekiyor.
Ya aşağı yönlü ya yukarı yönlü ama bir şekilde bir şey verecekler. Çünkü hisse çok sıkışmış durumdaydı. Ben genelde yukarıya daha çok önerdim. Çünkü niye arkadaşlar? Çünkü burada toplanan malların birilerine satılması lazım. Burada yeterince mal satılmasa yukarı doğru fırlatırlar. Yapılan hareket budur ama hissede daha çıkaracaklar arkadaşlar. Bu hissede daha yolu var. Bizi takip eden, bakın buradan tepki alımı gelir dediğimiz noktadan bizi takip eden, analizlerimize değer veren takipçilerimiz ne yapmışlar? Paralarını %54, %55 oranında artırmışlar ve tavanda kapattı bu hisse yanılmıyorsam. Tekrardan önümüzdeki yarın daha doğrusu güzel hareketler de yapabilir mi? Yapabilir. Kanal limitlerine kadar zorlayabilir arkadaşlar. Kanal limitleri var ya, oraya kadar zorlayabilir bu hisse. Yapabilir yani. Takılmadan gelebilir. Götürürler. Bu hisseyi çıkarırlar arkadaşlar. Çıkarmalarına engel yok. İndirmelerine de engel yok. Yaparlarsa yaparlar. Sıkıntı değil. Bunlar için sıkıntı değil. Zaten daha önceki videomda söylemiştim. %54, %55 çok şükür kazandırmışız arkadaşlar. Bakın bizim çizdiğimiz noktadan start verdi hisse. Bu dip noktadan start verdi. %54 Allah bereket versin ama daha yeri var arkadaşlar. Daha yeri var. Daha yeri var. Söyledim ya. Bakın şu hareketi de yaptırabilirler. Şurada hareketleri. Ama dediğim gibi bu hissenin yukarısı da tehlikeli, aşağısı da tehlikeli, sıkıntılı. Yani bekletebilirler, aşağı getirebilirler. Her şeyi yapabilirler. Yani burada dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Güçlü destek noktalarında bakın bu hareketleri yaparlar. Yukarı kadar da çıkarırlar. Güzel de kazandırırlar. Ama siz şu an izliyorsunuzdur arkadaşlar. Şu an 300 kişi falan izlemiş bu videoyu en son. 300 kişi illaki görmüştür. Oradaki yorumları da dinlemiştir. Tabii dinleyenler bu hisseyle ilgili bilgi sahibi olabiliyorlar. Hissenin kanal limitleri burası arkadaşlar. Daha fazlası var mı? Evet, daha fazlası da var ama daha fazlası için bu hissenin tehlikeli olabileceğini söylüyorum. Bakın sadece bu hareketlerde dahi, hisseyi ona katlıyorlar. Sonra ne yapıyorlar? Dibe getiriyorlar. Burada kaça katlamışlar? Burada da 8.2 kat. 8'e katlamışlar. Burada ne yaparlar? Burada. Burada eğer isterlerse şu dibe, hatta dibe getirmişler de ben dibi baz almayacağım. Şu dibe getirmişler arkadaşlar. Burada da isterlerse 9'a katlama potansiyelleri var. Evet. Ondan sonrası için tehlike. Hatta bundan sonrası için her destek noktaları, direnç noktaları da iyi takip edin arkadaşlar. Yani bu hisseyi çok sık takip edin. Böyle bir hisse ama dediğim gibi hemen paldır küldür aşağı getirmezler. Niye? Burada toplanan malları çıkarttıkları zaman satılması lazım arkadaşlar. Satılmadan o iş olmaz yani. Dedim ya, önceki videomda söyledim. Direkt aşağı indirirlerse onun bir anlamı olmaz. Ama yeterli bir alıcı gelirse, çok alıcı gelirse o zaman başka. O zaman dediğim olay gerçekleşmez. Paldır küldür de aşağı getirebilirler. Ama şu an için takipçilerimize aynen dediğimiz noktada arkadaşlar %54, %55 kazandırmışız. Çok şükür yani. 3 haftalık zamanda. 3 haftada arkadaşlar. Daha da yeri var mı? Var.
Şu an ne yapabilir hisse? Şu an karşılaşacağı ilk direnç noktası 2 taban arkadaşlar. 2 taban sonra güçlü dirençle karşılaşacak. Bak 2 taban. 2 taban da değil, 2 taban %24. %24'e 2 tabanda ulaşır. Birinci tabanda %10, 2 tabanda ulaşıyor mu ya? 2 tabanda ulaşmıyor ki arkadaşlar. %10 yapsa %10'da %10'u %21 oluyor. Gene ulaşmıyor. Yani aşağısında kalacak ama ondan sonrası için bakarız. Ne var? 8.50. 8.50'yi kırsın ve üzerinde kalsın. Bakın bu hisseyi çıkarırlarsa, çok fazla çıkarmayı niyetleri varsa buradaki dirençlerin, desteklerin çok bir önemi yok. Aşağı indireceklerse desteklerin bir önemi yok. Fazla bir önemi yok. Takmaya da bilirler. Yukarı çıkarırken de aynı şeyi yaparlar. Evet. Yukarıda eğer kırılırsa 10-11 var. Çok şükür arkadaşlar izleyen takipçilerimize kazandırdık ya. Çok şükür yani. Siz kazanın kazanın. Siz kazanın arkadaşlar, kazanın. 11.65. Eski videolarımı açtığım zaman arkadaşlar kendimi çok şükür böyle mahcup edecek bir hareket görmüyorum. Hiç hiç yani. Burayı kırarsa arkadaşlar, burayı kırarsa bu aradaki dirençleri vermedim ben ya. Aradaki dirençleri vermedim ama size limitleri söyleyeyim, olur mu? Aradaki dirençleri vermedim ama siz buraya gidecek kadar, şuraya kadar bekleyebilirsiniz. Az önce verdiğim dirençlere kadar, yazacağım dirençlere kadar, bu noktalara kadar. Bu noktalar da 12,5'lu rakamlar oluyor. 12.30'lu rakamlar oluyor arkadaşlar. Bu noktalar dediğimde şu andaki rakamdan %70, %80 daha kazandırıyor. Yukarısı için de ne var? Bakın o kanal kırılır, orada kalıcı olursa yukarısı için de çok güzel hedefleri var. Paranızı yaklaşık 6 kata bu noktadan, şu andaki bulunduğu noktadan 6 kata kadar yükseltme potansiyeli var. Ondan sonrası tehlikeli. Hatta oraya kadar da gelir mi o da ayrı konu. Orası da tehlikeli. Bakın şuradaki şeyi çizemedim arkadaşlar. Bir daha sorarsanız muhtemelen sıraya alırım bu hisseyi. Katıl üyelerim sorarsa daha iyi olur. Katıl üyelerim sorsun. Normal üyelerim sorarsa sıraya alırım. Sırası geldiğinde bakacağım için bu hisse içinde iş işten geçer. Bakın arkadaşlar haftalar içinde çıkarırlar. Samimiyetle söylüyorum. Aylar içinde çıkarırlar. Patır patır da getirirler. O yüzden dolayı da katıl üyelerim sorarsa daha iyi olur. Önceliği alabilirim. Katıl üyelerim de özel grup var arkadaşlar. Oradan sorun. Mesajlar içinde göremiyorum öyle. Özellikle takibi gereken hisselerden biri de bu. Hiç affetmez yani. Hiç affetmez. Haftalık, günlük takip edin yani. Haftalık değil aslında, günlük takip edin arkadaşlar. Yukarıyı verdim. Yukarıda 3 tane verdim arkadaşlar ama üstü var. Üstünü sonra bakarız. Burayı bir kırsın, üzerinde kalıcı olsun, o zaman bakarız. Aşağıda ne var? Aşağıda ne var? Aşağıda bir kere eski desteklerini tekrar test edebilir. Yani 4.89.
Kırılması halinde bir sonraki desteği 4.42. Aşağıdaki diğer desteği de arkadaşlar 3.56. Ama şu an için görüldüğü gibi performansı alıcılı kapatmış, taban kapatmış. Dediğim gibi çıkarmaya niyetlendikten sonra bunlar için hiçbir engel yok. Aynen şu hareket yaparlar. Bakın kaç haftada? 1, 2, 3, 4 haftada, şurada 4,5 haftada ne oluyor? Hisseyi bu kadar yükseltmişler. Burada da aynı şey yaparlar mı start verdikleri zaman? Yapabilirler arkadaşlar. Yaparlar. Yaparlar. Çünkü her taban taban kapatışında şuradaki mum aralığı büyüyor. Bir ayda yapmazlar da bir aydan belki uzun sürede yapabilirler. Götürürlerse bu şekilde. Bunları yazdık mı? Yazmadık bunları. 8.50'si var. Kırması halinde 10, 11'i var. 11.65'i var. Aşağıdaki destek noktaları 4.89, 4.42 ve 3.56 mı yazmışım? 3.56 galiba. Evet. Arkadaşlar bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kazandırmaya devam.